Büyüklerden biri buyuruyor ki, vermek istemeseydi istek vermezdi. Aranızdan herhangi bir kardeşte sohbetlere ilk başlamanın verdiği şevk ve iştiyakla daha fazla ilim öğrenme isteği, daha fazla zikir yapma isteği, daha fazla ibadet yapma isteği husule gelir. Yeni başlayan insanlarda bu çok olur. Bunu kim veriyor? Allahü Teala Hazretleri veriyor. Vermek istemeseydi istek vermezdi. Şimdi önce senin kalbine istek veriyor ve senin gayretini o yola doğru sevk etmeni istiyor. Sermayeyi verdi. Şimdi burada iş sana kaldı. O verdiği küçük muhabbet ve aşk sermayesini iyi mi kullanacaksın, kötü mü kullanacaksın? İyi kullanırsan sermaye artar, genişler, aşıklardan olursun, sonra sadıklardan olursun. Yolun açık. İyi kullanamazsan kaybedersin, sıfıra inersin. Sohbeti de terk edersin, namazı da terk edersin. İki tane yol bunlar. Vermek istemeseydi istek vermezdi. İstek nimetinin kıymetini bilip bunun elden kaçmasına sebep olacak şeylerden sakınmalıdır. İsteğin gevşememesine ve ateşin soğumamasına dikkat etmelidir. Ateş, o kalbindeki o şey, ateş var ya, Allahü Teala'dan gelen ateşi soğutmayacaksın. Nasıl soğutursun? Kötü arkadaşlar seni kötü yerlere davet ettiği zaman, hadi bir kerelik geleyim ya, bir aydan beri size gelmiyorum, hep dervişlerle takılıyorum. Hadi bir kere geleyim, ayda bir defa da geleyim dersen ateş soğur. Sermayeyi ne yaptın? Pisliğe buladın. Bir kavanoz balın içine kuş pisliği koydun ve karıştırdın. Ne oldu o bal? Bir kiloluk bal çöp oldu. Çünkü pislik karıştırdın içine. O ayda bir gideyim, bu içkici kardeşlerin de gönlünü yapayım dedin ya, kaybettin. O ateş gitti. Tercihini onlardan yana kullanmayacaksın. Tercihini Allah'ın dostlarından yana kullanacaksın. Bu nimetin elden çıkmamasına en çok yarayan şey buna şükretmektir. Çünkü İbrahim suresi 7. ayetinde mealen, eğer nimetlerime şükrederseniz elbette arttırırım buyurdu Allah. Zikrettiğim ayeti kerimeyi İmam Rabbani mektubuna koymuş. Hem şükretmek hem de ona sığınmak ve başka bir şeyi sevmemek için ağlamak, yalvarmak lazımdır. Her gün Allah'a dua edeceksin, ağlayacaksın, yalvaracaksın. Allah'ım şu sohbet nimetini benim elimden alma. Şu namaz nimetini benim elimden alma. Ya hocam ben gelip gidiyorum zaten, dua etmeme gerek yok ki. Sen gelmiyorsun. Allah senin içine istek veriyor kardeşim. Bu isteği çekip alırsa 2 aydan beri sohbetime gelemeyen adam var. 2 aydan beri gelemiyor. Ve bu adam 4 yıldır benim sohbetimde sabit. 4 yıldır. Bir tane sohbet sektirmedi. Ama 2 aydır gelemiyor. Soruyorum nerede bu kardeş? Başım ağrıyor, işlerim çok oldu, bu ara keyfim yok. 8 tane sohbet kaçırdı. Allah içindeki isteği çekip alır. Yanlış şeyler yaparsan, gıybet yaparsan, zina edersen, fuhuş peşinde koşturursan, içkici arkadaşların peşine gidersen Allah içindeki bütün muhabbeti çekip alır. Sonra sana sorarlar. Sen miymişsin sohbete gelen? Kimmiş sohbete getiren? Allahü Teala.
Bu nimeti kaybetmemek için her gün ona dua edeceksin. İçten ağlamak, yalvarmak gelmezse kendini zorlamalıdır. Namaz kılıyorsun. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisini hatırlayın. Namaz kılarken ağlayınız. Ağlayamazsanız ağlar gibi yapınız. Yalnız başına evde namaz kılıyorsun. Kendini ağlamak için zorlayacaksın. Çünkü Rabbinin huzurundasın. O senin son namazın olabilir. Ağlayamıyorsun. Kalbin çok taş gibi. Benim gibi kalbin taş. Gözlerinden yaşlar gelmiyor. Ne yapacaksın? Zorlayacaksın kendini. Ağlamak için kendini zorlayacaksın. Bu senin nefsini kırmak için en güzel hasletlerden bir tanesi. Kamil ve mükemmel bir zatı buluncaya kadar bu isteği bütün sıcaklığı ile kalbinizde saklamak lazımdır. Kamil ve mükemmel bir zat kim? Kur'an'ın deyimiyle sadıklar, veliler. Ela inne evliyâ Allahi la havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Allah'ın dostları öyle kimselerdir ki onlara korku yoktur. O gün hüzünlenmezler bile. Mahşer gününden bahsediyor Allah Teala. Evliya tabirini kullanıyor. Ela inne evliya Allahi. Muhakkak Allah'ın evliyaları vardır. Allah'ın dostlarıdır onlar. Öyle bir zatı bulacaksın ki o ateşle ona gideceksin. O zat bir demircinin ateşi harlaması gibi senin kalbindeki, ciğerlerindeki o ateşi harlayacak ve ciğerlerinde, kalbindeki ne kadar kirli, pislik ahlak varsa bunların tamamını o ateşle yakabileceksin. Böyle birisi ele geçerse bütün arzuları, istekleri onun eline bırakmalı. Ölü yıkayıcının elinde teneşirdeki meyyit gibi olmalıdır. Arzuları, istekleri onun eline bırakmalı. Yani hocam burada bir adama teslim olmaktan bahsediyor. Yani bütün isteğini, arzunu onun eline bırak. Burada şart var. O kişi tamamıyla şeriata, yani Allah'ın kitabı Kur'an'a ve sünnete bağlı bir adam olmak zorunda. Bir. İkincisi, senden istediği şeylerin tamamı şeriata uygun olmalı. Mesela ben kendime bir mürşit, bir sadık dost edindim, bir üstad, bir hoca edindim. Bu hoca bana ne derse yaparım diyemezsin. Dedikleri şeriata uyarsa yaparım diyeceksin.